Başkanım, bugün Genç MÜSİAD'ın düzenlediği sekizinci ugik Kongresi'ndeyiz. Sizler de daha önceki Genç MÜSİAD Başkanı olarak kongre hakkında fikrinizi alalım.
Tabii çok önemli bir kongre hem müsiad için hem genç müsiad için hem de ülkemiz için. Her iki senede bir düzenlediğimiz genç iş insanlarına bir yol haritası çıkartan, gelecekten adeta bugüne ışık tutan bir organizasyon bu. Bu sene de The Global Harmony olarak bir tema belirlendi ve yerelden ulusala açılacak bir vizyon tekrardan ele alındı. Özgün vizyonuyla, özgün konuşmacılarıyla dolu dolu bir program olduğunu ifade edebiliriz. Türkiye'nin özellikle genç girişimcilerin çalışmalarına ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Çünkü girişimci ne kadar kuvvetliyse, ticaret ne kadar kuvvetliyse dünyada bir masaya oturduğunuz zaman ülkenizin gücü de o denli kuvvetlenebiliyor. Dolayısıyla bu da genç girişimcilerin, özellikle Türkiye'de genç nüfusun yoğun olduğu bir ülkede gençler ne kadar girişimciliğe ilgi duyarsa Türkiye'nin ekonomisini de o kadar büyütür. Bu çevre coğrafyalara da yansır ve Türkiye'nin dünya üzerindeki konumu da gelişmiş olur. Dolayısıyla sivil toplum kuruluşları da zaman zaman iş dünyasında belli farkındalıklara ulaşmamış veya yoğunluğundan dolayı farklı alanlara bakamamış arkadaşlara yönelik çalışmalar yaparak orada bir ufuk penceresi açıyor. Bu nedenle bu buluşma o anlamda çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. E bir de baktığınız zaman tabii tüm ulusala yayılmış, uluslararası arenaya yayılmış bir yapı. Tüm insanların, farklı pazarların, farklı kültürlerin bir araya geldiği bir mozaik de oluşuyor burada. Yani hem bir ufuk penceresinden hem bir mozaikten bahsediyoruz. Dolayısıyla Genç MÜSİAD'ın düzenlemiş olduğu UGİK'te her şey var.
Burada genç girişimciler, genç iş insanları diyoruz. Sizler de yeni nesil bir markanızla, Rubik Para'yla buraya katıldınız. Biraz da Rubik Para hakkında detaylar alabilir miyiz?
Tabii dünya dönüşüyor ve gelişiyor. Yeni alanlar çıkıyor. Mevcut alanların dönüştüğüne şahitlik ediyoruz. Biz de geleneksel sektörlerde, inşaat gibi çeşitli alanlarda faaliyet gösterirken holding olarak yeni atılımlar içerisindeyiz. Fuzul Holding'in çiçeği burnunda şirketlerinden bir tanesi Rubik Para, elektronik para şirketi. E tabii son yıllarda özellikle yurt dışı ziyaretlerimizde de gördüğümüz üzere finansal teknolojilerin çok hızlandığını, adeta kağıt paranın unutulmaya yüz tuttuğunu görüyoruz. Finansal teknoloji deyince dünyanın her yerinde bir trend olduğunu görüyoruz. Ülkemizde de çok önemli bir itici gücü var şu an. Elektronik para şirketleri hızla kurulmaya başlandı. Ama hala ileride miyiz derseniz aslında değiliz. Çünkü bugün İngiltere pazarına baktığınız zaman iki yüzü aşkın elektronik para şirketi görüyorsunuz. Türkiye'de henüz bu sayılar seksen ve daha henüz konsolide de olmadı. Şu an yavaş yavaş konsolide olmaya başlıyor. Dolayısıyla biz de holding olarak bu alanı seçtik ve bu alanda ilerlemeye gayret ediyoruz. Yeni neslin hızla geldiği, dönüşümün hızla yaşandığı bir dünyada Fuzul Holding'in de bu öncü adımları atması gerektiğini düşünüyoruz. Bizler de holdingin ikinci nesilleri olarak işte gerek Rubik Para olsun, gerek Service Apartment şirketimizle yeni nesil yatırımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. E tabii bazı işleri Rubik Para'daki gibi biz kuruyoruz, Nivin'deki gibi biz kuruyoruz ama bir de çok kıymetli projeler var. Bunların çok kıymetli kurucuları var. Her işi siz yapamazsınız. Bir de Fuzul Ventures'ı kurarak da bu yeni nesil işlere yatırım yapacak, startupları destekleyecek ve onlarla iş ve güç birliği yapacak bir atılımımız da var. Dolayısıyla Fuzul Holding dün olduğu gibi bugün de yatırımlarına hız kesmeden devam ediyor. Çağa uygun değil, aslında çağın ilerisinde hareket etmeye çalışıyoruz. Umuyorum Rubik Para da bu anlamda hem ülkemiz için önemli bir yatırım hem de holdingimiz için önemli bir yatırım olacaktır.